Merhabalar, ben fizyoterapist Furkan Ergül. Fizyofer Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezi'nin kurucusuyum. Bugün sizlere fıtıktan bahsedeceğiz. Fıtık nedir, nasıl oluşur, tedavileri nasıl yapılır gibi konularda sizlere bilgiler vereceğiz. Fıtık, omurgamızda, omurlarımız arasında bulunan disklerin dışarı doğru taşıp sinirlerimize baskı yapmasıyla oluşan bir problemdir. Bu problemle birlikte belimizde, bel fıtığından bahsedecek olursak bu problemle birlikte belimizde, kalçamızda ve bacağımızda, yani sinirin hattı boyunca aşağı doğru inen bir ağrı görülebilir. Buna ağrıya ek olarak karıncalaşma, uyuşma, elektriklenme gibi problemler de vücudumuza görebiliyoruz. Bu tarz problemlerin tedavisini ise merkezimizde sağlıyoruz. Merkezimizde G terapi ve manuel terapi uygulamalarıyla fıtık problemlerini ortadan kaldırıyoruz. Ayağımızı kaçırmayalım. <laughs>